Selamünaleyküm cümleten hayırlı geceniz olsun. Güzel dostlar. Yine akademiden son gün içerisindeyiz. Bakalım bugün neler olacak? Hayırlı günler nasip olacak mı bize bakalım. Her şeyi göreceğiz. Hayırlı şeyler nasip olacak mı? Kaç kutu kıracağız yine? Kaç upgrade denemesi yapacağız? İnşallah şanslıyızdır bugün ya. Bir şeyler olması lazım artık. Şanslıyız bence bugün. Bence şanslıyız bugün. <laughs> Güveniyorum kendime. Allah abi güveniyorum ya. Ben inanıyorum abi. Yaparız. Hadi bismillah başlayalım Dayko. Hop. Yallah. Oo. Aa. Na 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 nice. Na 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 na. Böyle seviliyoruz ya böyle şeyler. Asıl düşmesi gereken şeylere düşmeyince de deliriyorum ya. Vallahi deliriyorum ya. <clears throat> Zaten aman bir şey atma, ölürsün, bayılırsın. Aman tarafların ağrır, çürür bitersin. Ah, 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 ah. Vallahi ah. Ay ay.
Basalım abi şunları bir. Bakın şunları tadak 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 yapmamız. Hayır abi ya. Buna basmaz. Ay aslında bugün bir beklentimiz yok da. Hani dedim belki. Hanecik dedim cik belkicik yani. Hmm. Birkaç kalkancık yani. Oha. <sighs> Almıyorum dayı senden ya. Yani bu kadar da olmaz. Bir koyun fark mı koyulur ya? Yazıklar olsun. 1, 2, 5. Bir tane alacağım zaten. Almam kanka. Hani uyanıklığın lüzumu yok. Bit.
Hadi oğlum üzme bizi. Üzme bize. Göm. Yanar. Severiz yananları abi. Ya eğer oranlarında oynama. Ay ay ay. Ah, yine delileneceğim az kaldı. Vallahi yine delileneceğim az kaldı. Hoppa. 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 Altı, alt, alt, alt. Hop. Basıyoruz abi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Bismillah. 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 Ya Allah. Ya Fakir. Ya El Fikri. Hadi la. Oho. Oho. Yani aman ha. Vallahi dayı bu neymiş ya? Çüş ya. Lü çüş ya. Adam neyse kalkan lazımdı bize de yani. Üzdün bizi kardeşim. Üzdün bizi kardeşim. Üzdün bizi baba. Üzdün bizi dayıko. Üzdün. Neyse. Öyle olsun. Bugünlük. Ay, ya Herro ya Merula. Basla bas. Bas. İzleyicilerimizin şansına ya hak. O kadar.
Sizden değerli değil kankalar. Hepinizi seviyorum. O yüzden direkt attım yani abi. <laughs> Hmm. Son bir de şey yapayım abi. Spell kırayım. Spellsiz olmaz. Herkes alıştı spell kırmamıza. Bence de. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27. Evet. Ne diyorsunuz gençler? Ne çıkar buradan sizce? Kaç gelir buradan? <clears throat> Yok mu bizim buradan 5 tanemiz? Hı. En az 4 tanemiz yok mu? Tatlı olur. Harbi bizi şahlandırır yani. Hadi bakalım. Ya hak dedik attık. Ya hak dedik attık. En sonra tur değiştiriyoruz. Hop hop. Aa, güzel. Mükemmel oran ya. Allah mükemmel oran. Anasını satayım. Yok mu üst atması dayı? Bozuk değilsin. İki tane attı. Aa, dayı git. Vallahi git ya. Arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Vallahi billahi akademide mükemmel şeyler yaptık bence. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. <laughs> Bay bay.